Şu an kırk üç kilometre hızla gidiyoruz. Travel Assist seçtik. Yollarda öyle çok çizgiler belli değil ama şimdi kendisi fren yapıyor şu an. otuz dokuz, otuz beş. Tamam, bir üstlenelim dedik. Şöyle bir dokunduk. Kendisi yani yavaşlaması falan gerçekten çok güzel arabanın. Bakın şeride giriyor şu an. Bakın stop edecek. Etti. Şimdi araba gidince çalıştı ve hareket etti. Allah. Yandakine çok yaklaştık. O yüzden bir ele alayım dedim. Yani şöyle, öndeki araba hareket edince ona göre hareket ediyor. Aracı stop ediyor. Şimdi bakın şöyle, ben tekrar bir yirmi sekiz kilometreye aldım. Şimdi bir çizgileri bir tanımasına bir müsaade edelim. Tanıdı. Şimdi ben bu şerit takibi denemek